Kıymetli misafirlerimiz hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Burası turistik bir bölge. Buraya ilk gelen turizm kafilesisiniz. O yüzden çok şanslısınız. Bugün tarihi bir gün yaşıyoruz. Burası 1220 yılında Selçuklular döneminde, Selçuklu İmparatorluğu döneminde yapılmış bir kervansaray. Buranın özelliği arka tarafta büyük bir obruk gölümüz var. O gölü görüyor burası.